Biraz önce bahsettiniz ya hocam, Beşiktaş'ın hani transferde işinin çok da kolay olmayacağını, yedi sekiz oyuncu çünkü kilit isimler var bunların içinde. Artı kurtulmak istediği oyunculardan da kurtulacak. O da ayrı. Mesela Dele Alli, N'Koudou, e, onlar da gidecek. Ama şu detay da önemli değil mi? Mesela Beşiktaş'ın geri dönüşü, Valerien Ismael, Şenol Güneş farkı, e, Fenerbahçe gibi veya e, Başakşehir gibi veya Sivas gibi macerası, Avrupa macerası da Mart'ı gören bir durumu yoktu. Hani on üç on dört oyuncu kullanmak burada daha kolay.
O avantajı ne? Şimdi ben hep ne söylerim? Premier Lig takımları gibi haftada iki maç oynamak oyuncunun formu için iyidir. Ama böylesine bir atmosferde şu andaki durum Beşiktaş'ın, şu andaki Galatasaray'ın yaş ortalaması için söylüyorum bunu. Şu andaki maç temposu yerindedir. Bunun problemini Fenerbahçe rotasyon yapmak zorunda kalarak ama bunu abartılı kalarak sıkıntısını yaşadı. Ona rağmen yine zirve yarışında yoluna devam ediyor. Yarın üç sıfır kazansa, pardon dört sıfır kazansa lider, liderliğe oturuyor şeyde maç fazlalığıyla.
Evet.
dört farklı kazansa. üç mesela üç sıfır kazanıp Galatasaray bir sıfır yenilse bu sefer gerçekten lider oluyor. Artı dört olduğu için. Daha fazla gol attığı için. Hala Galatasaray'ın çok birinci şanslı. İkincilik Fenerbahçe, üçüncülük yetmemesine rağmen Beşiktaş'ın en iyi şu anda futbol oynandığı Beşiktaş olduğunu görüyoruz. Bakın bugün tekrar söylüyorum, Beşiktaş dolu dolu oynamadı. Beşiktaş son on hafta doksan dakikaya yaymadan oyunun, ama bu da hünerdir. Bakın hem şampiyonluk yarışında mental olarak yoksunuz. Fener Galatasaray kavga ediyor. Siz bir şekilde de gerilerden geliyorsunuz.
Gerilerden gelip, evet.
Hem puan anlamında hem o şey maç e, skor anlamında ve bir şekilde de siz yolunuza devam ediyorsunuz.
Buraya kadar geliyor.
Bir tane üçü cebinde kaldı üç maçı.
Evet.
Şu anda kaç puanı var?
Ee, şu anda altmış sekiz.
altmış, yetmiş bir.
yetmiş, altmış sekiz, altmış yedi şu.
Tamam yetmiş bir bir tane oynuyor. üç maçta yedi puan alsa
Ee,
yetmiş sekiz puan. Az puan mı? E şimdi dönün on hafta önce Beşiktaş'ta hiç hayal bile edeme, edemezdik. Şimdi mesela burada fikstürü de aldık.
e, bir tane de üç eklenecek hocam. Yani seksenle bitirebilir Beşiktaş.
Efendim?
seksen puanla bitirebilir.
Tabii ki, tabii ki yani on iki alırsa seksen yapıyor. Olmaz.
Ki seneye Avrupa var Beşiktaş'ta hocam. Ee, bu on üç on dört oyunculuk rotasyonun üstüne çıkmak zorunda seneye.
Bugün ayın kaçı? yedi mi?
Altısı.
altısı.
altı Mayıs.
Ya sevgili Sayın Başkan Mehmet Bey, şu kuralları bir an önce çıkartın.
Hah, oraya geleceğiz.
Ya olacak iş değil. Şimdi bana bunu soruyorsun, nasıl bir cevap vereyim ben şimdi? Ben veremiyorum, kulüp nasıl versin? Kulüpler nasıl versin?
Nasıl planlasın?
İşte bugün ve geçen hafta Ada Kubbe'yi oynatmak zorunda kalıyor.
Değişikliği de ona göre yapmak zorunda.
Bugün Beşiktaş'ta Maxim mi?
Beşiktaş'ta Maxim'in olduğu gibi.
Evet.
Siz matematiğini veya real bir şey, sınırsız, sınırlı şudur budur. Herkes planını, programı, gidecek oyuncular, kontratları bitecekleri.
Tabii karar veriyor.
Ve Şenol Hoca da on, geçenlerde N'Koudou oynamadı mı?
Oynadı.
Mecburiyetten.
Evet.
E bu hesaplarda bakın maddi manevi sıkıntı oluyor. Bir anda dört beş milyon euroluk minimum ekstra şeyler gelebilir. Geçenlerde depremzedeler için federasyona gitmiştik şeye, çocukların yanına. Hakikaten de yani özellikle bu Hatay ve Gaziantep'le ilgili müthiş bir proje çalışmaları var. Çok da iyi ağırladılar bizi. Teşekkür ederiz kendilerine. Müslüm Bey'le tanıştım. İlk defa tanışıyorum. Özellikle kulüplerin ekonomik yapılarının artırılması için de enerji enerji bir sürü şeyler yapılıyor. Ama bu tür şeylerin gerçekten e, alınması gerektiğini düşünüyorum. Bir de Hatayspor'la ilgili bilgi vereyim. Mersin'de oynayacaklarmış maçlarını. Gerçi Mehmet Bey açıkladı onu. Federasyon yedi sekiz tane şehir sunmuş onlara. Nerede oynamak istiyorsunuz diye. Hatayspor Mersin tercih etmiş. Çünkü dört yüz bine yakın Hataylı varmış Mersin'de. Mersin'in şu avantajı da var. Süper Lig çoktandır yok. Mersin güzel bir, bir şehir.
Tabii.
O yüzden de ayrıca ben federasyonda söyleyeyim, Mersin çalışmaları varmış olmalı da deprem bölgeleriyle ilgili Süper Lig'de, bir alt liglerde gelirlerini diğer kulüpler hiç kusura bakmasınlar ki onlar da yardımcı olacaklarını düşünüyorum. Ekonomik olarak da bir farklı muamele yapılmasında fayda var diye düşünüyorum. Çok duygusal bir ortam vardı zaten. Volkan Hoca'yı gördüm. dört beş kulüp istemiş. Ben Hatay'dan başka bir yerde şu anda çalışmam dedi. Hatta davet ettiğim zaman oraya gelecek misin diye arkadaşlar. Hatay için cehenneme giderim dedi. O kadar yani ben dedi o yaşadıklarımı hani çok e, hakikaten biz konuşmuyoruz filan ama hakikaten hala çocuklarında bile bazen böyle e, bu problem.
Tanıkta olduk zaten.
Hatta Ümit Milli Takım için de e, söylemişler ona. Ama şey demiş o da, iki takım olacaksa çünkü benim Hatay'a bir şeyim var. Federasyon haklı olarak demiş ki yani iki takım zor oluyor. Ben de bu iki takım işini Ergin Ataman da biliyorsun milli takım. Ben son derece yanlış buluyorum. Oraya çalıştır, arada buraya çalıştır. Son derece yanlış bir uygulama. E, dolayısıyla da Mersin'de oynayacaklarmış ve Hatay'daki Hataylıları da otobüslerle federasyon karşılayıp götürecekmiş ya maçlara da, her maça.
O çok güzel.
Antep için de geçerli. Tebrik ediyorum onları da.
Ee, peki tekrar Beşiktaş'a dönersek hocam, e, geçtiğimiz hafta Aboubakar'la ilgili bir... Bugün nasıl buldunuz Aboubakar'ı?
Ya Aboubakar, şimdi daha ne istiyorsun diyeceksin. Geldiği günden beri gol kralı.
Atıyor.
Gol yüzdesi fazla. Aboubakar'ı kim kötü oyuncu diyebilir ki? Diyemez. Ama mutlu olması gereken Beşiktaşların şuradan mutlu olması lazım. Özlenen oyun içerisinde Aboubakar yok da.
Hı. Ama geldi mi?
Bak geldi mi atıyor.
Şimdi şöyle bakalım. Mesela Cenk'in performansını daha üste taşıması lazım Aboubakar'ın. Orta saha oyuncuların daha da. Ben bir de çok e, şeyimdir böyle hani ne derler mükemmel e, var malzemesi Aboubakar'ın.
Mükemmelliyetçi.
Çok çok da faydalı oldu. Beşiktaş'ın bu kadar puan almasında çok etkendir.
Bu havayı yakalaması.
Beşiktaş tekrar Gomez'li, Talisca'lı,
Sosalı. Değil mi? Sosalı vardı.
Sosalı daha sonra forvet arkası. Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin atanı tutanı var ya, atanı tutanı oldu. Mert, Aboubakar.
Evet.
Zaten orta sahadaki oyuncularda koşu mesafeleri iyi. Orada Gedson, Gedson'la da Gomis'le de sohbet ettik.
Geçen hafta rakamlı.
Çok şahane adamlar hakikaten.
Öyle mi?
Çok güzel. O Gomis falan da çok. Gedson'la biraz hatta şimdi yayında gördüm, maçta gördüm. Onların tercümanı ve Şenol Hoca'nın ekibinden bir kardeşimiz de ya ben mesafeyi on üç, on üçlü devirmiştim dedim ya.
Ha.
on iki yedi yüz falanmış. üç yüz metre yanılmışım.
Galatasaray maçında.
Galatasaray maçında. Fakat yine bugün çok faul yaptılar ona. Hakikaten de e, o gün çocuklarla oynarken bile koşuyor. Bir tek İstiklal Marşı'nda duruyor.
O gün hocam e, maç sonu istatistikleri bizden sonra maç raporunda Müjdatlar bayağı ikili mücadele yüzdesi falan inanılmaz yani.
Evet evet müthiş müthiş. Bugün de iyiydi. Bugün de istatistikler bu anlamda çok iyiydi yine. Bir işte o geliştirmesi lazım. O gün işte o, o kardeşimiz, tercüman kardeşimiz de o anda yoktu.
Mesela
İstersen çağırayım dedi. O ceza, ceza sahası içine ve özellikle de ayak içini geliştirmesi gerekiyor.
son vuruşlar.
Son ceza sahasına girip veya ceza sahası civarına çok gelebilen bir oyuncu olduğu için mesela Kerem ayak içini çok geliştirdi.
Çok muazzam.
Daha da geliştirecek.
Frikik atıyor yani.
Gedson devamlılığı çok olduğu için gol adedi çok az. Yani bu kadar tempolu bir oyuncunun, bir direkt giden bir oyuncunun vuruş yapmamasının sebebi vuramadığı için. Sadece hani o yeteneğinden dolayı değil, yeteneksizliğinden değil, güvenemiyor kendine. Birkaç kez böyle denese, biraz daha ayak içini kuvvetlendirdiği zaman şut demiyorum. Paslarında da daha isabet sağlar.
Mesela asisti de az.
Pasın
Öyle çok mesela şeyin Salih'in daha fazla.
ama Salih daha böyle asiste yakın bir oyuncu.
Gol kadar.
Forvet'in arkasından on numaradan dönme bir sekiz numara Salih.
Ee, bu hafta arası hocam Atletico Madrid'le anıldı.